Bitcoin finans dünyasında devrim yaratan bir kripto para birimi. Ancak bu dijital varlığın ardındaki teknoloji, yani madencilik, enerji tüketimi açısından önemli soruları beraberinde getiriyor. Beyaz Saray'ın bu konudaki endişeleri, madencilik faaliyetlerinin elektrik şebekeleri üzerindeki etkisiyle daha da önem kazanıyor. Peki, bu endişeler ne kadar yerinde? Bitcoin birçok kişinin hayatını değiştirdi. Ancak her devrimin bir bedeli var. Bitcoin madenciliği kompleks matematik problemlerini çözmek için yüksek güçte bilgisayarlar kullanıyor. Ancak bu işlem büyük miktarda enerji tüketiyor. Enerji tüketimi Bitcoin madenciliğinin en çok eleştirilen yönü. Öyle ki bazı tahminlere göre Bitcoin ağı dünya çapında birçok ülkenin yıllık enerji tüketimine eşdeğer enerji harcıyor. Bitcoin fiyatı yükseldikçe ve talep arzı geride bıraktıkça Beyaz Saray, madenciliğin elektrik şebekesine ciddi bir yük getirebileceğinden endişelenmeye başladı. Enerjinin büyük bir kısmı fosil yakıtlardan sağlanıyor. Bu da Bitcoin madenciliğinin küresel ısınma ve iklim değişikliği gibi çevresel sorunlara katkıda bulunduğu anlamına geliyor. Cambridge Üniversitesi'nin derlediği verilere göre A B D, Bitcoin madenciliğinin en yoğun olarak yapıldığı ülke konumunda. A B D, tüm dünyadaki Bitcoin madenciliği faaliyetinin yüzde otuz sekizini tek başına gerçekleştirirken onu yüzde yirmi bir ile Çin ve yüzde on üç ile Kazakistan takip ediyor. Cambridge Bitcoin Elektrik Tüketim Endeksi verilerine göre kripto para birimlerinin madenciliği ve ağ üzerinde dolaşımı birçok ülkeden fazla elektrik tüketiyor. Eğer Bitcoin bir ülke olsaydı, küresel elektrik tüketimi sıralamasında yirmi altıncı sırada yer alabilirdi. Bu, yüz altmış yedi ülkenin elektrik tüketimini geride bırakacak bir miktar. Bir Bitcoin'in üretimi için yaklaşık bin dört yüz elli kilowatt saat elektrik harcandığı hesaplanıyor. Sonuç olarak Bitcoin madenciliğinin enerji tüketimi hem finansal hem de çevresel açıdan önemli bir sorun. Bu sorunun çözümü teknolojik yenilikler, yenilenebilir enerjiye geçiş ve etkili düzenlemelerin birleşimini gerektiriyor.